Kütahya'da lise öğrencisi bir genç koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ali Güral Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisi Serdar Mehmet Ay rahatsızlanması nedeniyle Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kas rahatsızlığı tedavisi de gördüğü öğrenilen ve yapılan COVID-19 testi pozitif çıkan Ay bir süre hastanede tedavi gördü. Hastalığın ağır seyretmesi üzerine 25 Kasım'da yoğun bakım ünitesinde tedavisine devam edilen genç, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Büyük üzüntüye yol açan Serdar Mehmet Ay'ın vefat haberini Kütahya Valisi Ali Çelik sosyal medya hesabından paylaşarak büyük acı ve üzüntü içinde olduğunu dile getirdi. Çelik paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide kas hastalığıyla mücadele eden 16 gündür COVID-19 tedavisi gören 12. sınıf öğrencilerimizden Serdar Mehmet Ay'ı kaybettik. Öğrencimize Allah'tan rahmet, ailesine ve arkadaşlarına sabırlar diliyorum. Başımız sağ olsun. Ali Güral Lisesi de sosyal medya hesabından acı kaybımız başlıklı paylaşım yaparak gencin ailesine başsağlığı diledi. Okulda bir eksik, cennette bir fazla yazısıysa yürek burktu. 17 yaşındaki Serdar Mehmet Ay'ın cenazesi Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgundan alınarak Perli Mahallesi'ndeki şehir mezarlığına getirildi. Buradaki cenaze törenine baba Mücahit, anne Hülya Ayla, ailenin yakınları, İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri ve öğretmenler katıldı. Sosyal mesafe kurallarına dikkat edilerek kılınan cenaze namazının ardından gencin cenazesi toprağa verildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaat-i Müslümin.
Ali Güral Anadolu Lisesi Müdürü Ali Balcı, öğrencisini kaybetmekten büyük üzüntü duyduklarını söyledi.
Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Bizim sevilen bir öğrencimizdi kendisi. Yani ölüm yakışmadı dediğimiz bir öğrenci. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.